Öf öf. Ya yemin ediyorum. Akşamdan beri şu o kütükte yatmaktan bıktım ya. Şimdi hadi ben odada yok, ada gibi bir şey yani, burada nasıl evin içinde oturacağım? Ne yaptım? Bela açmayayım başıma. İstemiyorum. Köy falan, köyde falan bela açmak kendime. Hırsızlık mırsızlık yapmak. Orada bir şey var. Yemin ederim yeni bir şey yapılmış. Ya akşam yok. Bir şeyler olmuş ki ya. Bir de ben tak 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 bir şeyler yapılma sesi duymuştum. Atın canı çok az ya. Biz görmeden, kimse görmeden şunları avlasam. Gel lan buraya eşek. <laughs> Ay, ona da eşek der denmez ya. Ya da ben bunu yesem sıkıntı olur ya. Ben bunu yemem ki. Çok da acıktım. La, bu balerina cappuccino. Mi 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 balerina cappuccino mi mi mi. Neyse bakacağım. Tung tung sahur. Yemek var mı hocam? Ben de yemek neresi? Git kendin bul. Ya tung tung bir işime yara ya. Bu video başlangıcını hırsızlık yaparak başlayacağım. Sadık var mı göremiyorum ki. Şu kapının aralarından bakayım. Bunda sandık yok. Arkadaşlar ben geçen şurada giderken bir şey gördüm. Evet işte bir demirci daha var. Şimdi ben burayı kazacağım. Tünel açacağım, demircinin evine gideceğim. Ya da demirci orada mı? Ana. Evet evet. <laughs> Ya. <laughs> İlk taş kazmamı almışım yanıma. Şimdi şöyle kazıyım çıkayım. Evet burası. Doğru yerdeyim. Doğru yerdeyim. Vallahi inaginin evine de gittik. Al ya, of ya. Ya yokmuş ama ya. Yemek nereden bulacağım? Neyse bir kere geldik. Ben tandıra niye aldım? Neyse kullanırız. Kapatayım da şuraları bak. Heh, kapatayım anlamasın. Zaten az önceki şeyi az önce yaptığımı anlamadıysa, girdiğimi sesini falan filan duymadıysa bu keriz adam bunu da duymaz.
Bana öyle geliyor. Acaba siz ne yiyorsunuz? Merak ediyorum. Hayvan mısınız siz? Ne yiyorsunuz oğlum ya? Karnım acıktı. Hiçbir yemek yok yemin ediyorum. At etimi yiyeyim, ağzını tüküreyim. Ben buradan çalarım ki. Yemek var ama dur. Sandık var mı sandık? Buradan çalabilirim. Bak tam da orada duruyor. Köylü kardeş alabilir miyim? Yemeklerden. Yo alamazsın. O zaman gel buraya. Gel buraya. Kimse görmedim değil mi lan? Ben bir suç işledim burada ama İnşallah gözükmemişimdir. Vallahi başıma da iş aldım ama ne yapacağım ben, köpek miyim ben? Ben de insanım.com. Şu patates can doldurmuyor ki. Vallahi hiçbirinizde de bir yemek yok, ağzını tüküreyim ya. Ne yapıyorsunuz siz? Yemek yemek için ya bir ederim. Ah. Köyde hiçbir şey yok. Burada da bir şey olmaz. Dedemciğim. At etmeyeyim ya. Diyeceğim. Gel arabacık da ağzını tüküreyim ya. Ya patates de can doyurmuyor ki. Can diyorum, kalbimi attırmıyor. Ya nasıl bir şey? Ne yiyorsunuz? Ne içiyorsunuz siz ya? Saman var. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Allah! İkinci suçu da işleyelim bakalım. Köy köy diyorum, köy diyeyim, köy diyorum. Ya o kadar şey yaptım. İnek, sen de buradan çık inek. Özgür olabilirsin. Senin de hakkın. Hak bu kadar git. Hadi çık. Topla şunları ya. Of of acıktım. Şöyle şunları da toplayayım. Al al. Şimdi bunları bu da yeter bu kadar. Şu inventörümü de ayarlayayım.
Şimdi toprak at at. Bana bir crafting table lazım. Table. Şimdi crafting table nereden bulacağım ben burada? Crafting table ne arasın burada? Kafan attı, yasım geldi. Şurada bak şurada ya. Crafting table'ınız gerçekten yok mu? Niye sordun kardeş? İhtiyacım var işte. Su ihtiyacını mısın kardeş? Ağzını vurayım. Seni de sana vuracağım ağzına. Göreceksin. Ya bayağıdır işte. Şu Boneca Ambalabu'dan da ses çıkmıyor yemin ediyorum. Ne yapıyor acaba? Burada çok suç bir şeydi. Çağırlamam. Lan ne yapmış lan bu Boneca? Çadır de değil. Demir kapı koymuş. Ballerina cappuccina. Selam. Ne oldu? Bir şey mi arıyorsun? Ha burası eşya masası mı? Oo. Ne satıyorsun? Eyvah. Şimdi ben şimdi elmasım yok. Sonra gelirim ben alırım. Sevdim seni ya ballerina cappuccina. Zaten bir ballerina eksikti. Gece doğdu. Özür. Vallahi evim var ama hiçbir şey yok. Hiçbir şeyim yok. Ah, oh öldürdü. Şerefsiz cake. Ya evet ya of ya zaten alt üstü bir yemek vereceksiniz ya. Ne istedim, alt üstü bir yemek istedim. Abi özür, abi özür, abi özür. Ya ne oldu buraya? Boneca da evinde değil. Ne oldu bu çocuğa? Ne oluyor? Ne oluyor? <laughs> Eşyalarım. Aa, mantıklıymış lan. Ben niye daha önce ölmedim? Canımın yenileneceğini bilmiyordum ölünce. Mantıklıymış aslında lan. Ben de önce de niye atlamayı düşünmedim ki önceden?
Ha, çok mantıklıymış oğlum yani. Manyağım ben, niye canımı doldurmuyormuşum?
Kalk geç oraya otur demeyeceğim bir daha. Geç.
Şimdi. Niye yedin? Ya elmasım vardı ya. <laughs> Özür dilerim. Şundan bir elmas alabilirim aslında lan. Ama kapısı. He, buraya buton koymuş. Akıl ah. Var mı değil mi? Tamam var. Burası da ne lan? Bu ne kambala burası? Burada ne var? Bir oda var. Bu ne? Topla, topla. 52 elmas. <laughs> Balyoz ver bir tane. Dur dur dur. Onlar da ne? Ne olduğunu anlamıyorum, anlamıyorum. Şurada da bir kapı var. Bir sandık var. Ama muhtemelen kapının içinde şu odada eğer bir kırma sesi duyarsa büyük ihtimalle odadan çıkacak ve kavga edeceğiz onunla. Evet orada. Neyse 52 tane elmas kopardık. İz de bırakmayayım bak, kapa. Kapa şuraya. İz bırakmayayım da sonra Boneka Emblem beni fark edip yakalamasın. Ben hiçbir şey yapmadım. 52 elmas aldık en azından. Kimse görmedi. Şimdi bir tung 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 sehur. Tung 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 tung. Tung tung. Tung tung. Tung tung. Ne oldu? Bak seninle bir anlaşma yapalım. Balyoz istiyor. Balyoz satıyorsun değil mi? Evet. Benim bir balyozum var. Oo, nereden buldun onu? Buldum ben bir yerde. Ben sana şimdi bundan versem. Sen bana şimdi 8 elmas verir misin? Yok. O zaman işim yok. Vallahi kırıp kaçmam lazım. Yapacak bir şey yok. Bu ne kaya işimiz illa düşüyor. Burada bir şeyler olmuş sanki ya. Lan temizlemişler burasını. Aa. Lan burası ne? Aa bak iyiymiş. Buraya da maden açmışlar. Aa sandık var. Var mı şimdi bir şey?
Ama benim kazmam nerede? Kazmam kaybolmuş zaten. Vallahi bay bay. Nasıl olsa arka açık bir yer alabilirim değil mi yani? Aga be. Bu ne kambala bunu görevini başarmıştım. Zıplaya zıplaya. Evet başardım diye çıkmıştım buradan bir. Aga be. Çünkü sana işim kalmadı. Kalmasın zaten. Ya niye tavırlısın oğlum, ne yaptım ben sana, o kadar görev de bölmedi bir şey yaptım ya. Ne yaptım, ne suçum vardı? Açılan kapıcık. Şimdi. Kılıcı çek. Hiç bana yakının yanına gitmem. Ses duymadı. Kaç kaç elmas niye diyorsun? 40 elmas. Al al al. Uhu, zengin oldum adamım. Şurada başka bir şey var mıydı lan? O kadar şeyi sömürmüşüm zaten. 6 tane altın zenginim şu an. Zenginim oğlum.